القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şeref Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâffe ve ilâ ruhi efendim ve khâssah ve ilâ ruhi şeyhina ve kebleri kulûbina ve muallimina ma'lem na'lem el-hâce ve hululu fi kudüse siruhu el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. En'amte aleyhim. Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri Gulam Ali lakabı. Kaldığımız yerden az bir şey geride. Abdullah Dehlevi buyurdu, buyurdu ki, talebe sadık olan talip demektir. Allah-u Teala'nın sevgisiyle ve onun sevgisine kavuşmak arzusuyla yanmaktadır. Bilmediği, anlayamadığı bir aşk ile şaşkın haldedir. Uykusu kaçar, gözyaşları dinmez. Geçmişteki günahlarından utanarak başını kaldıramaz. Her işinde Allah'tan korkar, titrer. Allah-u Teala'nın sevgisine kavuşturacak işleri yapmak için çırpınır. Her işinde sabreder. Ben her derste burayı tekrar tekrar okusam kesmez beni arkadaşlar ya. Her işinde sabreder. Her geçimsizlikte, sıkıntıda kusuru kendisinde görür. Her nefeste Allah'ını düşünür. Gaflet ile yaşamaz. Kimseyle münakaşa etmez. Bir kalbi incitmekten korkar. Kalpleri Allah-u Teala'nın evi bilir. Ashab-ı kiram hakkında hayır konuşur ve isimleri anıldığında radıyallahu anhum der. Hepsinin iyi olduğunu söyler. Peygamber Efendimiz ashab-ı kiram arasında olan şeyleri konuşmamayı emir buyurdu. Salih Müslüman bunları konuşmaz, yazmaz ve okumaz. Böylece o büyüklere karşı bir edepsizlikte bulunmaktan kendini korur. O büyükleri sevmek Allah'ın Resulünü sevmenin nişanıdır, alametidir. Kendi bilgisi, kendi görüşüyle evliya-i kiramı birbirinden aşağı ve yukarı diye ayırmaz. Birinin daha yüksek, daha üstün olduğu ancak ayet-i kerime, hadis-i şerif ve sahabe-i kiramın söz birliğiyle anlaşılır. Muhabbet sarhoşluğu elbet başkadır, aşk sahibi mazurdur.
Bir mektubunda şöyle buyurdu. Yüksek makamlar ve beğenilen, yüksek makamlar ve beğenilen haller sahibi Ahmet Han. Allah Teala size selamet versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Münşi Naimüddin Han iyi hallerinizden çok bahsettiler. Bunun için bu birkaç satır, kırık dökük ifadeler yığını mektubu yazdım ki uzakta kalmış olanları inayet nazarınızdan unutmayasınız ve teveccüh ediniz. Zira bu ihtiyarın ömrü günah işlemekle geçti. Şikayet, gıybet, dil uzatma, ayıplama, lanet etme, büyükleri anlayamama, büyükleri anlayamama neticesi sitemler şeklinde açık günahlar yahut huzur içinde olmayan, tecviri, tecvide riayet edilmeden namaz kılma, boş ve boş ve lüzumsuz şeylerden kesilmeden oruç tutma, manasını düşünmeden Kuran okuma ve boş vakitleri Allah korkusu ve huzuru ile geçirmeme ve sayılı nefesleri gafletle har, yani bak orucum günah, namazım günah diyor şimdi bak. Günahlarını sayıyor. Neymiş günahı? Namaz kılmış ama namazında şöyle şöyle olmamış. Oruç tutmuş ama orucunda şöyle şöyle olmamış. Kur'an-ı Kerim okumuş, okumuş ama şöyle şöyle olmamış. Günahlarını sayıyor bak. Bir daha okuyalım. Zira bu ihtiyarın ömrü günah işlemekle geçti. Şikayet, gıybet, dil uzatma, ayıplama, lanet etme, büyükleri anlamama neticesi sitemler şeklinde açık günahlar yahut huzur içinde olmayan, tecvide riayet edilmeden namaz kılma, boş ve lüzumsuz şeylerden kesilmeden oruç tutma, manasını düşünmeden Kur'an-ı Kerim okuma ve boş vakitleri Allah korkusu ve huzuru ile geçirmeme ve sayılı nefesleri gafletle harcama şeklindeki diğer günahlar o kadar çoktur ki amel defterimi kararttılar. Neydi arkadaşlar? İlmi zevki var, ittisaf yok. Bunu unutmayın. İlmi zevki var, ittisaf yok. O kadar çoktur ki amel defterimi kararttılar. Binlerce teessüfler, esefler olsun ki cihan bahçesine gül için geldik ama diken topladık. Hasretler, ziyanlar olsun ki bize sıhhat, afiyet ve rahatlık verildi. Hepsinin şükründe kusur ve eksiklik eyledik. Pişmanlıklar olsun ki Kuran-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz gibi eşsiz iki nimet ihsan olundu. Kuran-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz gibi eşsiz iki nimet ihsan olundu. Biz, biz ise onların şükründe olacak yerde hala gafletteyiz. Allah korusun, hayretteyim. Yarın ne yüzle Allah Teala'nın ve Peygamberinin huzurunda kabul görürüz. Allah'ım mahrum olmaktan muhafaza etsin arkadaşlar. Getirsenize Kur'an-ı Kerim. Mutaffifin suresi. Mutaffifin. Okuyacağız, mecbur okuyacağız da. Allah'ım aleyhimiz olmaktan muhafaza etsin.
Kella, hayır. Bel bilakis rane ağırlık yaptı ala kulubihim kalpleri üzerine ne ma o şey ki kanu idiler, nedir idiler, yeksibune kesbederlerdi. Kesbeder kazanırlardı, yaparlardı yani. Hayır. Bilakis dünyada yaptıkları şeyler kalplerine ağırlık yaptı. Kella, hayır. Bel bilakis rane ağırlık yaptı ala kulubihim kalpleri üzerine, bak kalp üzerine ağırlık oluyormuş. Ne kalbe ağırlık yapıyormuş? Ma kanu yeksibun kesbettikleri şeyler. Bir şeyler yapıyormuşsun, o yaptığın şeyler kalbinin üzerine ağırlık gelmesine sebep oluyormuş. Bir şeyler yapıyormuşsun, hatalar, kusurlar, eksikler, yanlışlar yapıyormuşsun. O yanlışlar kalbine ağırlık gelmesine, kalbin, kalbine ağırlık olmasına sebep oluyormuş. Kella, hayır. İnnehum onlar, an rabbihim Rablerinden yevmeizin o günde lemahcubun elbette hicaplıdırlar, perdelidirler. Hayır. Yaptıkları şeyler kalplerine ağırlık yaptı. Hayır. Onlar, onlar Rablerinden o günde perdeli, perdelidirler. Allah'ım ahirette perdeli olmaktan, mahcup olmaktan, mahrum olmaktan cümlemizi muhafaza etsin arkadaşlar. Allah'ım kalplerimizi karartacak, kalplerimize ağırlık yapacak şeylerden bizleri muhafaza eylesin. Allah sonumuzu hayretsin. Bak. <laughs> Peki arkadaşım, bak şimdi Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin kelamını konuşuyoruz. İşte şöyle günahkarım, böyle günahkarım diyor. Biz öyle demiyoruz. Biz öyle ne yapmıyoruz? Demiyoruz. Dememenin, dememenin ötesinde hiç de ne yapmıyoruz? Hissetmiyoruz. Ya abicim kara adam zaten üzerime toz hissetmez ki, toz yani. Peki, tozlandım hissetmez ki. Zaten kapkarasın sen. Zaten zifiri karasın sen. Toz, tozu hissetmezsin ki. Tozlanınca sen karardım demezsin ki. Ama bembeyaz insanların üzerine böyle bir damla, bir, bir, to, bir tane toz konuyor. Oo kirlendim, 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 kirlendim diye tutuşuyor işte. Bembeyaz insanlara bir tane toz konuyor üzerine. Kirlendim, kirlendim, battım, perişan oldum, leş oldum. Tutuşuyor. Tamam. Biz böyle işte.
Çamurlar içinde, necasetler içinde bize dokunmuyor, dokunmuyor, hissetmiyor. Hiç öyle hissetmiyorsun yani. Niye? Bak kalbe ağırlık yapıyormuş. Kalbe ne yapıyormuş? Kesbettikleri şeyler kalplerine ağırlık yaptı. Kalbe ağırlık yapıyormuş. Hissetmiyor ki kalp o zaman. Gıcıklanmıyor kalp ondan. Rahatsız ne yapmıyor? Rahatsızlanmıyor ondan. Kalp ondan rahatsızlanmıyor. Rahatsız olmuyor. Kalbin rahatsız olmaması, senin rahatsız olmaman, senin temizliğin anlamına gelmiyor. Bilakis leşliğin anlamına geliyor. Rahatsız olmamamız temizliğimiz manasına gelmiyor. Ne manasına geliyor? Söyleyin. Leş olduğumuz anlamına geliyor. Leş olduğumuz anlamına geliyor. Rahatsız olmuyorsun abi. Onu sen. Ama bak. Neymiş? Vay ben oruç tuttum ama orucumu şöyle şöyle yapamadım. Vay ben namaz kıl. <laughs> Tamam. Eyvah diyor, benim ömrüm günahlarla geçti. Şöyle şöyle oldu, böyle böyle. Ne yapmış? Oruç tutmuş, ne yapmış? Namaz kılmış. Ama orucunda bir toz görüyor, namazında bir toz görüyor. Oo, onun için çok büyük şey o. Büyük şey o. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz gibi eşsiz iki nimet ihsan olundu. Biz ise onların şükründe olacak yerde hala gafletteyiz. Allah korusun, hayretteyim. Yarın ne yüzle Allah Teala'nın ve Peygamberinin huzurunda kabul görürüz? Bu ne anlayışsızlıktır. Bu uygunsuzluk ve liyakatsizlikle şefaat ve mağfiret derecesine ulaşmak çok zordur. Arkadaşlar, yani yaşadığımız zaman, bizim yaşadığımız zaman, bu zaman, bu zatların zamanından böyle çok fesat zaman. Bu fesat olmasının bize büyük zararları var ama bir taraftan da yani bir kurtuluş ümidi var. Fesatlıktan dolayı bir kurtuluş ümidi var. Bu zamanın fesat zamanı olmasının bir taraftan da kurtuluş ümidi var. Bir, yani tolerans hakkımız, biraz toleransımız var ya. Toleranslıyız biraz, öyle, öyle anlayın. Biraz böyle müsamahalıyız yani nispeten. Oradan bir böyle. Yoksa hani aynı aynı ölçütlerle biz hesabı çekilecek olsak var ya, o hiç aynı aynı ölçülerle bizi hesabı çekecek olsalar. Pf. Ama zaman bozuk olduğu için o bozukluğa göre inşallah Allah'ım cümlemize affı mağfiret eylesin arkadaşlar. Yarın ne yüzle Allah-u Teala'nın ve Peygamberinin huzuruna, huzurunda kabul görürüz. Bu ne anlayışsızlıktır. Bu uygunsuzluk ve liyakatsizlikle şefaat ve mağfiret derecesine ulaşmak çok zordur. Ancak Allah-u Teala'nın gadabını aşmış rahmeti ümidimizdir. Mevla'nın rahmeti gadabını aşmıştır, geçmiştir, büyüktür. Gadabından büyük olan rahmeti ümidimizdir. Mücerret ihsanı ile muamelesine güveniyoruz. Yoksa hiç özrümüz, özür dileyecek yüzümüz yoktur.
Ölüm başımızın ucunda, kıyamet çok yakın, işe yarar hangi amel işledik? İyiler cennete girip cennet nimetlerine ve hakkın didarına kavuşurlar. Bizim gibi gafiller elli bin senelik hesap gününde bizi hesaba çektirecek, bırakmayacak şeylerle meşgulüz. Bizim gibi gafil. İyiler, iyiler cennete girecekler, cennet nimetleriyle, Mevla'nın didarıyla, cemaliyle meşgul olacaklar. E biz, bizim gibi gafiller elli bin senelik hesap gününde bizi hesaba çektirecek, bırakmayacak şeylerle meşgulüz. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kalplerimize ağırlık yapacak şeylerle meşgulüz. Düşünmek lazımdır ki yarın elde hasret ziyan kalmasın. Allah katında... Heh, bak. Buraya arkadaşlar ben ta bilmem otuz sene, otuz seneden fazla önce not defterime yazmıştım öyle. Böyle ibaresi akıyor ağzımda çünkü o zaman çok okumuşum ben burayı. Bunu yazmışım böyle, çok okumuşum o zamanlar burayı. Allah katında kıymetli kulların yaptıkları gibi seher vaktinde kalkıp gözlerden hasret gözyaşları akıtmayı, mücahede ve can çıkarırcasına gayretle ibadet ve kullukta bulunmayı Hak Teâlâ nasip eylesin. Bunu böyle yazmışım böyle. Artık şu, o kadar çok okumuşum böyle dilim akıyor şimdi buraya yani sanki. Hani ezber, ezber olan bir şey insan böyle okur ya. Allah katında kıymetli kulların yaptığı gibi Allah katındaki kıymetli kullar böyle yapıyormuş. Allah'ım bize de nasip etsin arkadaşlar. Heh, neymiş o? Seher vakit, vaktinde kalkıp gözle, hadi kalkmak işi tamam. E ama sonrası var. Kalk alel usul iki rekat, dört rekat, sekiz rekat kıl teheccüd. Kıldım mı kıldım, yaptım mı yaptım. Yok bak orası or, or. Tamam onları Mevla nasip etti. Tamam kalktı kıldı tamam. Ama bak bak seher vaktinde kalkıp gözlerden hasret gözyaşları akıtmağı. Şimdi bak basamak basamak zorlaşıyor. Seher vaktinde kalkmak zor işti. Ötekisi daha zor. Neymiş? Hasret gözyaşı gözden akıtmak. Şimdiki bak mücahede ve can çıkarırcasına gayretle ibadet ve kullukta bulunmayı. Aa, ibadet nasıl olacakmış? Daha anlay- anlaşılacak kelime. Gayret, gayret kelimesi böyle puslu kalıyor, tamam mı? Gayret kelimesi puslu kalıyor. He? Can çıkarırcasına. Şimdi bak gayret, belki ikisi aynı manada ama gayrette o can çıkarırcasını hissetmezsiniz. Can çıkarırcasına. Canım çıktı ya. Diyorsun ya bazen böyle çalışıyorsun, uğraşıyorsun, bir şeyler oluyor. Ne diyorsun? Pestilin çıkıyor, canım çıktı diyorsun. Ha işte can çıkarırcasına ibadet var mı bizde öyle ibadet? Can çıkarırcasına ibadet var mı? İşte o bir Berat gecesinde <laughs> değil mi? Elhamdülillah, çok şükür Rabbimize.
Allah katında kıymetli kulların yaptıkları gibi seher vaktinde kalkıp hoca o kadar ileri gitme. Bak, böyle arkadaşlar yani. İleri gitmezsen ileri gitmezsin. Ne kadar kolay değil mi? Söyleyin. İleri gitmezsen ileri gitmezsin. Ne kadar gidersen o kadar gidersin kardeşim yani. Hocam ben bu kadar yaparım, o zaman o kadar alırsın. Ne kadar yaparsan o kadar alırsın. İleri gitmezsen ileri gitmezsin. Allah katında kıymetli kulların yaptıkları gibi seher vaktinde, vaktinde kalkıp gözlerden hasret gözyaşları akıtmayı, mücahede ve can çıkarırcasına gayretle ibadet ve kullukta bulunmayı Hak Teâlâ nasip eylesin. Amin. Hazreti Münşi Naimüddin Han ve sevgili Zat-ı Âliniz hususi zamanlarınızda yolda kalmış ihtiyarları hatırlayınız. Gıyabi dua kabule daha yakındır. Buradakiler ve bu fakir size her zaman dua ediyoruz. Allah Teala iki dünya saadeti versin. Şu ibare arkadaşlar, şu hani Allah katında kıymetli kulların yaptıkları gibi. Acayip bir şey yani. Hani bir kitap okumaktan daha fazla tesir eder insana. Abdullah Dehlevi Hazretleri namaz hakkında şöyle buyururdu. Namazı cemaatle kılmak ve tumaninet ile kılmak, yani rükudan sonra kavme yapmak ve iki secde arasında celse yapmak, tadil erkan dediğimiz şey, bizlere Allah'ın peygamberi tarafından bildirildi sallallahu aleyhi ve sellem Celle Celaluhu. Kavmenin ve celsenin farz olduğunu bildiren alimler vardır. Hanefi mezhebinin müftilerinden Kadı Han, bu ikisinin bu ikisinin vacipliğini, yani tumaninetin, kavme ve celsede böyle uzuvların bir istikrar olmasının, bir durmasının vacipliğini, ikisinden birisini unutunca secde-i sehiv yapmanın vacip olduğunu ve bilerek yapmayanın namazı tekrar kılmasını bildirmiştir ki Hanefi mezhebinin esas, esas görüşü böyledir. Müekket sünnet olduklarını bildirenler de müekket sünnet olduklarını bildirenler de vacibe yakın sünnet demişlerdir. Sünneti hafif görerek, ehemmiyet vermeyerek terk etmek küfürdür. Bu ibare ciddi. Sünneti hafif görerek, tahfif, hafif gör. Ya ne olacak bu da ya? Dinden hiçbir şey böyle denmez. Dinden hiçbir şey hafife alınmaz. Bu ya bu, hoca bununla mı uğraşıyorsun ya? Bu zamanda da bununla mı uğraşıyorsun? Demek çok tehlikeli bir şeydir. Hoca bu kadar iş varken bunu mu konuşuyorsun şimdi? Demek çok kıymetli. Çok böyle yani tehlikeli bir iştir. Dinin hüküm beyan ettiği, dinin hüküm beyan, ya bu hükmede ne gerek var? Estaizu inna Allah la yestahi en yadribe meselen ma ba'udaten ve ma fevkaha. Allah Teala bir sivrisineği misal vermekten veya daha üstüne misal vermekten ne yapmaz? Çekinmez. E ne oluyor misal verince? Yudillu bihi kesiran ve yehdi bihi kesira. Çoğunu bu misalle saptırır, dalalete düşürür, sapıklığa düşürür, çoğunu da hidayet eder. Ya hiç işi yok, Allah sivrisinekle misal veriyor. Zaten o misalden maksat buydu. Senin gibi dangozlar sapsınlardı. Sen de saptın, afiyet olsun.
Zaten o misalden maksat neydi? Senin gibi dangozlar ne yapsınlar? Sapsınlar da yudillu bihi kesiran. Çoğunu ne yapar bununla? İzlal eder, saptırır, dalalete düşürür ve ehdi bihi kesira ve bununla çoğunu da ne yapar? Hidayet eder Mevla Teala. Dinin hiçbir hükmü hafife alınmaz. Allah muhafaza etsin. Ya bu önemsizdir, ne yapmaz? Allah Teala önemli bulmuş, hüküm beyan etmiş. Peygamberi hüküm önemli bulmuş, hüküm beyan etmiş. Sen kalkacaksın önemsiz diyorsun. Allah Teala önemli bulmuş, hüküm beyan etmiş, nizam beyan etmiş. Peygamberi önemli bulmuş, hüküm beyan etmiş, nizam beyan etmiş, kaide kural koymuş. Sen kalkıyorsun önemsiz diyor. Ya bu da hoca şimdi başka bir sürü iş var şimdi buna bu. Allah muhafaza etsin arkadaşlar. Sünneti hafif görerek, ehemmiyet vermeyerek terk etmek küfürdür. Yani buradaki küfre sebep olan şey terk değil. Ne? Tahfif etmek, önem vermemek. Tamam mı arkadaşlar? Evet, hatta şöyle düşünün. Önem vermiyor ama yapıyor. Gene küfürdür. Buradaki küfre sebep olan şey nedir? Önem vermemektir. Tahfif etmek, hafife almaktır. Dinin herhangi bir hükmünü, yani sadece sünnet, farz, vacip var. Dinin herhangi bir hükmünü hafife almak, kıymet vermemek, değersiz görmek küfürdür. Dinin herhangi bir hükmünü değersiz gören adam Müslüman değildir. İstediği kadar namaz kılsın, alnı secdeden kalkmasın, burnu çürüsün, alnı çürüsün fark etmez. Dinin herhangi bir hükmünü hafife almak, hafif saymak, basit saymak, önemsiz saymak küfürdür. Namazın kıyamında, rukuunda, kavmesinde, celsesinde, secdelerinde ve oturuldu, oturulduğu zamanda ayrı ayrı başka başka keyfiyetler, haller hasıl olur. Bütün ibadetler namaz içinde toplanmıştır. Kur'an-ı Kerim okumak, bak namazda kıraat vardır. Tesbih söylemek, Kuran, namazda ne vardır? Tesbih vardır. Resulullah Efendimiz'e salavat-ı şerife söylemek, günahlarda istiğfar etmek, ihtiyaçları yalnız Allah-u Teala'dan isteyerek ona dua etmek namaz içinde toplanmıştır. Bak namazda ne var arkadaşlar? Namazda rükû vardır, kavme vardır, celse vardır, ka'de vardır, namazda secde vardır. Bütün ibadetler namazda mecmudur. Ağaçlar, otlar namazda durur gibi dik duruyorlar. Hayvanlar rükû halinde, cansızlar da kadede oturuyor gibi yere serilmişlerdir. Namaz kılan bunların ibadetlerinin hepsini yapmaktadır. Namaz kılmak Miraç gecesi farz oldu. O gece Miraç yapmakla şereflenen Allah-u Teala'nın sevgili peygamberine uymayı düşünerek namaz kılan bir Müslüman, o yüce peygamber gibi Allah-u Teala'ya yaklaştıran makamlara yükselir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözümün nuru ve lezzeti namazdadır buyurdu. Bu hadis-i şerif Allah-u Teala namazda zuhur ediyor, müşahede olunuyor, böylece gözüme rahatlık geliyor demektir. Allah-u Teala namazda zuhur ediyor, müşahede olunuyor, böylece gözüme rahatlık geliyor demektir. Bir hadis-i şerifte ya Bilal beni rahatlandır buyurdu ki, buyuruldu ki ey Bilal ezan okuyarak ve namazın ikamesini söyleyerek beni rahata kavuştur demektir. Namazdan başka şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Namazdan başka şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir.
Zonklayan başım benim, kan pıhtısı cerahat. Ona yas, ona mı bana mı orası? Bilen var mı? Ona mı bana mı? Ona olarak okuyayım. Bana, bana. Zonklayan başım benim, kan pıhtısı cerahat. Bana yastıkta değil, secde yerinde rahat. Zonklayan başım benim, kan pıhtısı cerahat. Ona yastıkta değil, secde yerinde rahat. Ah arkadaşlar, ah. Namazdan başka şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir. Allah kendi kendimize kalkıyoruz işte makbul değiliz, şöyle kötü adamız, böyle kötü adamız diye onları okuyoruz yani. Ne demek? Okumasan olmaz. Namazı zayi eden, elden kaçıran dinin diğer emirlerini daha çok kaçırır. Namazı kaçıran dinin emirlerini ne yapar? Diğerlerini daha çok kaçırır. İmanı olmayan kimsenin cehennem ateşinde sonsuz yanacağını Peygamber Efendimiz haber verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu haber elbette doğrudur. Buna inanmak Allah-u Teala'nın var olduğuna, bir olduğuna inanmak gibi lazımdır. Ateşte sonsuz yanmak ne demektir? Herhangi bir insan sonsuz olarak ateşte yanmak felaketini düşünürse korkudan aklını kaçırması lazım gelir. İnsan aklını kaçırır insan, aklını kaçırması lazım gelir. Bu korkunç felaketten kurtulmanın çaresini arar. Bu ise çok kolaydır. Allah-u Teala'nın var ve bir olduğuna ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun son peygamberi olduğuna ve onun haber verdiği şeylerin hepsinin doğru olduğuna inanmak insanı bu sonsuz felaketten kurtarmaktadır. Bir kimse ben bu sonsuz yanmaya inanmıyorum, bunun için böyle bir felaketten korkmuyorum, bu felaketten kurtulma çarelerini aramıyorum derse buna deriz ki inanmamak için elinde senedin vesikan var mı? Hangi ilim, hangi fen inanmana mani oluyor? Elbet vesika gösteremeyecektir. Senedi vesikası olmayan söze ilim fen denir mi? Bu, bu buna zan ve ihtimal denir. Milyonda, milyarda bir ihtimali olsa da sonsuz olarak ateşte yanmak felaketinden sakınmak lazım olmaz mı? Azıcık aklı olan kimse bile böyle felaketten sakınmaz mı? Sonsuz ateşte yanmak ihtimalinden kurtulmak çaresini aramaz mı? E namaz da arkadaşlar sonsuz değildir ama yani rivayette gelen bir vakit namazı insan özürsüz terk ederse hukup. Hukup seksen yıla derler. Şuhur aylar, umur işler. Doğru değil mi? He? Hukup seksen yıl. Bir hukup ne vardır? Bir vakit namazı insan bilerek, yani şer'i bir mazeret olmadan insan bir vakit namazı terk etse, vaktinde kılmasa ne var ona ceza? Bir hukup cehennem var. Yani seksen sene cehennem var. Bir namaz.
Allah'ım düzgün insan olmak nasip etsin arkadaşlar. Allah'ım can çıkarırcasına ibadet aşkı, hevesi içimize ikram-ı ihsan eylesin. Allah'ım dünya muhabbetini kalbimizden ihraç eylesin. Allah'ım bu zatların hayatlarına hayatlarımızı benzetsin. Bu zatların yollarına yollarımızı benzetsin. Bu zatlar gibi yaşamak, bu zatlar gibi ölmek, ahirete bu zatlarla beraber olmak nasip etsin Mevlamız. El Fatiha.